Hey otobüs kafa, sana bir soru soracağım. Sen ambulans kafayla sevgili misin?
Evet, biz sevgiliyiz ve birbirimizi çok seviyoruz. Neden soru sordun?
Ambulans kafa, sana bir şey diyeceğim. Sen otobüs kafayla sevgili misin?
Evet evet Onur. Biz sevgiliyiz ya. Aynen aynen sevgiliyiz. Aynen sevgiliyiz biz.
Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar ambulans kafalı kadınla otobüs kafalı adamı aynı anda görüntülü arayacağız. Ve bakalım neler olacak. Video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar bakalım bunlar gerçekten sevgili mi oldu? İkisini de biliyorsunuz ki drone ile yakalamıştık. Yorumlara herkes ambulans kafalı kadınla otobüs kafalı adam yazsın. Hadi o zaman ikisini aynı anda arayalım ve bakalım neler oluyor. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi otobüs kafayı arkadaşlar görüntülü arıyorum. Bakalım otobüs kafa benim görüntülerimi açacak mı? Arkadaşlar gördünüz mü? Yukarıda da onun otobüs resmi var. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Burada otobüs resmi var arkadaşlar, zaten otobüs kafanın. Evet bakalım otobüs kafa benim aramamı açacak mı? Sonra da arkadaşlar ambulans kafayı arayacağım. Hem otobüs kafayı hem de ambulans kafayı aynı anda arayacağım. Ve bakalım bunlar gerçekten sevgili mi olmuşlar, onları göreceksiniz. Hadi am otobüs kafa açsana. Evet arkadaşlar, otobüs kafanın kafasını çok merak ediyorum arkadaşlar. Aa, otobüs kafa şu an uygun değil dedi. Arkadaşlar otobüs kafa uygun değil diyor. Bir dakika, tekrardan arıyorum o zaman. Yeniden ara yaptım. Evet şu an tekrardan arıyorum otobüs kafayı. Bakalım otobüs kafa tekrardan benim aramamı açacak mı? Arkadaşlar açarsa ona diyeceğim ki ambulans kafayla yoksa sevgili misin diyeceğim. Evet şu an onu arıyorum arkadaşlar. Bakalım benim aramamı açacak mı? Hadi otobüs kafa aç artık şunu. Arkadaşlar açmıyor. Henüz daha açmadı şu anda. Bekliyorum. Acaba bu otobüs kafanın kafasının içinde neler var ya? Arkadaşlar bilmiyorum ama göreceksiniz. Evet şu an onu arıyorum. Hadi aç şunu artık. Ar- acaba arkadaşlar otobüs falan mı sürüyor ya? Aa, otobüs sürüyor. Evet şu an otobüs sürüyor olabilir. Otobüs kafa uygun değil diyor. Bakın otobüs kafa uygun değil diyor. O zaman ne yapıyorum? Onu durmadan rahatsız edeceğim. Tekrardan arıyorum. Evet arkadaşlar otobüs kafayı tekrardan arıyorum şu anda. Hadi bakalım otobüs kafa. Acaba şu an otobüs kullanıyor arkadaşlar. Onu otobüs kullanırken arayacağım. Evet bakalım açsın da dans falan eder arkadaşlar. Otobüs kafa biliyorsunuz ki dans falan ediyor. Onun böyle efsane bir dansı var arkadaşlar, biliyor musunuz? Onun çok güzel bir dansı var. Video sonuna kadar izlerseniz açacak bence ya. Bak bak çalıyor arkadaşlar, bakın. Ha çalıyor, sesleri duyuyor musunuz? Bakın. Oo çalıyor, işte bu kadar be. İşte bu kadar çalıyor. Çal <gasps> otobüs kafa. Arkadaşlar şuna bakın, danslar ediyor. Görüyor musunuz otobüs kafayı? Hey otobüs kafa merhaba, konuşsana benimle. Arkadaşlar oh bir dakika sesimi duydum. Bakın bakın buraya doğru geliyor. Ha görüyor musunuz, dans falan ediyor. Dans ediyor arkadaşlar.
Ne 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 diye dans ediyor bakın. Otobüs kafa dans ediyor arkadaşlar. Böyle böyle danslar falan ediyor şu anda. Vay be, acaba benimle ne zaman konuşacak? Otobüs kafa benimle ne zaman konuşacaksın? Hey sana diyorum. Oh, kapıyı açtı. Aa, el sallıyor bana. Ben de ona el sallıyorum arkadaşlar. Bakın otobüs sürüyormuş cidden. Hey otobüs kafa, sana bir soru soracağım. Sen ambulans kafayla sevgili misin?
Evet, biz sevgiliyiz ve birbirimizi çok seviyoruz. Neden soru sordun?
Ha, arkadaşlar ambulans kafayla otobüs kafa sevgili olmuş. O zaman siz artık bundan sonra sevgilisiniz demek. Artık siz birbirinizle evlenirsiniz de. Evlenecek misiniz?
Şu an evlenmeyi düşünmüyoruz. Şu an evlenmek için çok erken. Biz birbirimizi çok seviyoruz.
Aa, şu an evlenmek için çok erken diyor ama ben ambulans kafayı çok seviyorum diyor. Tamam tamam otobüs kafa. Şimdi ben kimi arayacağım biliyor musun? Sırada ambulans kafayı arayacağım.
Ambulans kafayı ararsan seni öldürürüm bak. Sakın ambulans kafayı arama. O benim sevgilim. Sen neden benim sevgilimi arıyorsun? Arama lan.
Ne? Arkadaşlar sen sen eğer ambulans kafayı ararsan seni öldürürüm diyor. Sakın ambulans kafayı arama diyor. Arayacağım ama ya. Hayır bana ne, arayacağım arayacağım. Arkadaşlar otobüs kafa diyor ki sakın ambulans kafayı arama diyor. Çünkü ambulans kafa onun sevgilisi ya. Onun sevgilisini aramamamı istiyor. Ama ben de sizin için arayacağım. Evet arkadaşlar şu anda ambulans kafayı arıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıda onun resmi var arkadaşlar. Resmini zaten görüyorsunuz. Bakın telefonunu çalıyor. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Evet çalıyor. Ambulans kafanın numarasını da buldum arkadaşlar. Doğru numaraymış. Gördüğünüz gibi onu arıyoruz. Eğer doğru numara olmasa zaten çalmaz. Bakın. Duyuyor, duydunuz mu arkadaşlar? Çünkü çalıyor, bu doğru numarası. Hadi ambulans kafa sen de görüntülerim amaç. Arkadaşlar otobüs kafa dedi ki sakın ambulans kafayı görüntülerime, yoksa seni öldürürüm. Ben de gördüğünüz gibi arıyorum. Aa, bir dakika ne oldu? Ambulans kafa uygun değil diyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ambulans kafa uygun değil diyor. Ama açmak zorundasın ambulans kafa. Seni durmadan arayıp rahatsız ederim yoksa. Aç hadi. Evet ben ben takipçilerime senin yüzünü göstermek istiyorum. Arkadaşlar size ambulans kafayı göstermek için durmadan ambulans kafayı arıyorum. Bakın. Bak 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 bak. Duydunuz mu? Çalıyor. Oley be, doğru numarasını bulmuşum. Arkadaşlar ambulans kafanın doğru numarasını buldum. Hadi bakalım açtı. Ambulans kafayla konuşmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada en çok istediğim şey ne biliyor musunuz? Ambulans kafanın kafasını çıkartmak arkadaşlar. Maskesini. Ah, yine açmadı ya. Lan yine açmadı. Lan açsana artık benim görüntülerimi ama açsana. Niye açmıyorsun? Aç benim şu görüntülerimi ama diyorum sana. Bakın. Çalıyor ama açmıyor arkadaşlar. Görüntülerimi ama açmıyor ya. Bakın. Bakın. Çalıyor ama açmıyor. Aç artık. Demek ki telefonun yanında bilerek açmıyor. Arkadaşlar onu durmadan rahatsız edeceğim. Durmadan arayacağım. Durmadan. Bak çalıyor açmıyor. Aç artık şu telefonu diyorum sana. Ambulans kafa. Acaba ambulans falan mı sürüyor arkadaşlar? Aa, ambulans sürüyor olabilir. Evet. Nasıl aklıma gelmedi ya? Aa, ambulans kafa. Arkadaşlar bakın dans ediyor da. Görüyor musunuz? Böyle böyle dans ediyor arkadaşlar.
Şu anda dans ediyor bakın. Arkadaşlar kafasına bakın. Kafasında kocaman bir ambulans var. Ha, ambulans kafa konuşsana benimle. Hey ambulans kafa konuş benimle arkadaşlar, dans falan ediyor, şu danslarına bakın. Kafasındaki ambulansa bakın. Aa geldi, bak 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 bak. Dans ediyor. Aa nasıl danslar ediyor. Hey benimle konuşsana ambulans kafa. Ne zaman benimle konuşacaksın? Ambulans kafa sana bir şey diyeceğim. Sen otobüs kafayla sevgili misin?
Evet evet Onur, biz sevgiliyiz ya, aynen aynen sevgiliyiz, aynen sevgiliyiz biz.
Aa, arkadaşlar cidden sevgililermiş, görüyor musunuz? Aa, yakında evlenecek misiniz peki? Sen otobüs kafayla evlenecek misin?
Onur, ben aslında otobüs kafayı hiç sevmiyorum. Onu kandırıyorum. Ben aslında onu hiç sevmiyorum. Ama ona diyorum ki ben sana çok aşığım. Ama aslında ben ona aşık değilim. Onu kandırıyorum.
Arkadaşlar ben aslında otobüs kafayı sevmiyorum diyor. Onu kandırıyorum diyor. Duydunuz mu neler diyor? Peki neden otobüs kafayı kandırıyorsun? O seni çok seviyor ama.
Onur, ben onu hiç sevmiyorum. Ama biliyor musun, otobüs kafa çok zengin. Ben onun onunla parası için beraberim, biliyor musun? Eğer onun parası olmazsa ben otobüs kafayla asla sevgili olmazdım. <laughs>
Arkadaşlar ben onu hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum diyor. Ben onun onun parası için onunlayım diyor. Görüyor musunuz ambulans kafa neler diyor. Kapat lan ambulans kafa. Heh, kapattım. Şöyle de aramayı kapatayım, engelleyeyim arkadaşlar şöyle bir de. Ah, engelledim. Oh be, kurtuldum sanırım ben bu ambulans kafadan da otobüs kafadan da kurtuldum sanırım ya. Artık artık bir daha karşıma çıkmayacaklar herhalde ya. Neyse şu perdeyi bir açayım da hava alayım biraz ya. Lan! Ambulans kafayla otobüs kafa burada. Arkadaşlar buradalar. Hemen videoyu kapatıyorum. Hemen videoyu kapatıyorum ki bir sonraki videomda onları göstereceğim size. Camın arkasındalardı arkadaşlar. Gördüğüme inanamıyorum. Bir sonraki videomda onları göstereceğim. Söz size göstereceğim. Arkadaşlar bir sonraki videomu kaçırmamak için hemen aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp videoya like atmayı unutmayın. Aşağıda bir tane kırmızı abone ol butonu var. Abone ol butonuna basın, abone olun ve yanındaki bildirim işaretine tıklayıp tüm bildirimleri açın. Hadi, hadi görüşürüz arkadaşlar o zaman. Bay bay.